Hapislerde mi çürüteyim ben bu adamı bile bile ya? Yakalandı mı zaten bitti. Bir de kendimi öldüreceğim diyor. Zaten deli. Deli damarı tutarsa ben ne yapacağım bu Cengiz'i? Cengiz'im ya.
Ama yani ölse daha kötü değil mi? Ölse daha kötü. Ama yani polisler hapse atsa yaşayacak. Daha iyi değil mi? Lütfen ara anne, hadi lütfen.
Tamam arayacağım, çekil ayağımın dibinden. Çıldıracak Cengiz bunu duyunca ama çıldıracak yani. Ah.
Ne olur anne. Kimse ölmesin.
Arayacağım. Bu kim be? Alo.
Alo Şule, ben Gamze.
Ben Şule değilim ama aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Hadi kardeşim çekemeyeceğim şimdi hadi.
Hayır hayır, bak kapatma lütfen. Söyleyeceğim şey senin de işine gelecek. Bak pişman olursun sonra.
Pişman olacağım ben. Ha, bir de tehdit mi ediyorsun beni?
Hayır hayır, tehdit etmiyorum. Tam tersi. Sana kaçırılmayacak bir fırsat sunmak istiyorum.
Fırsat mı? Beladır o bela. Ne geldiyse başımıza sizin yüzünüzden geldi zaten. Neler neler söylüyorsun. Hep de salak gibi inanıyorum. Ve her seferinde de batıyorum. Sizden gelecek hayır da fırsat da bir zahmet Allah'tan gelsin artık. Hadi.
500 bin lira istemiyorsun yani.
Ne?
Belki biliyorsundur. Cengiz'in bulunması için bir ihbar hattı kuruldu. Biz de şimdi doğru bilgi verene bir ödül vermeye karar verdik. 500 bin lira. Bak, biz bu açıklamayı yaptığımız anda telefonlar yağmaya başlar. Cengiz de bir, bilemedin iki gün içinde yakalanır. Yani hiç şansı yok. Ama biz bu açıklamayı yapmadan önce bir de sana söylemek istedik, haber vermek istedik yani. Şule, eğer Cengiz'in nerede olduğunu söylersen sen para kazanırsın, biz de zaman.
Tamam. Tamam. Söylüyorum o zaman. Cehennemin dibinde Cengiz, tamam mı?
Şule, dalga geçilecek zaman değil.
Onu diyorum ben de. Ya siz nasıl insanlarsınız ya? Benim aklım dimağım almıyor bunu ya. Ben nasıl kocamı para karşılığında satacağım? Bunu aklınız alıyor mu sizin ya?
Hayır, sen zamanında çocuğunu sattın. Önümüzde böyle bir örnek olduğu için kocanı satman bize abes gelmedi. Ya sen söyle, sen parayı mı az buldun? Ne kadar istiyorsun?
Ben ne istiyorum biliyor musun? Dilerim ki Cengiz topunuzun anasını bellesinler. Anladın mı? Başka türlü kurtulamayacağız sizden. Hadi!
Gerizekalı!
Polis.
Aramayacağım polisi kızım. Görmüyor musun? Hayatımızın içine sıçtılar ya. Beter olsunlar. Anladın mı? Madem bize huzur yok, onlara da olmayacak. Yeter be! Haysiyetimizle ölelim daha iyi. Anladın mı? Para teklif ettiler bana, biliyor musun? Vallahi sıcak bastı ya. Dikilme şöyle karşımda, otur.